Teknologlar kanalına herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle güzel bir ürünü tanıtmak için buradayız. Elimde şu anda Ebebek'ten aldığımız Baby Plus'ın ateş ölçeri var. Gayet erişilebilir ve kullanımı kolay bir ürün. Biz çok severek kullanıyoruz. Şimdi bunu tanıtacak olursam bir silah, evet silaha benzetebiliriz veya L de diyebiliriz. Ee, alt kısmı uzun, üst kısmı kısa gelen bir ürün bu. Alt kısmını hani elimizi yerleştiriyoruz ya. Düğmeye basacağımız kısım, bunu silahın tetiği gibi düşünün. Oraya bastığımız zaman işte ateş, ölç ateş ölçüyoruz anda yapmamız gereken işlem neyse onu yapıyoruz. Şöyle bir betimleyecek olursam, şimdi yerleştiriyorum elimi alttaki uzun kısma. Serçe parmağımı içine yerleştireceğim bir boşluk var. Sonra iki ve üç parmak, ortadaki iki parmağımı düz alanı yerleştiriyorum. İşaret parmağımı koyduğum yerlere düğme var zaten. E, basıp da işlem yaptığım düğme var. Onun bitiminde zaten üst kısım başlıyor. E, ters şekilde, L şeklinde ya, üst kısmı başlıyor. Üst kısmında normal düz bir şekli var. Sadece üst kısmında bu ne diyorlar buna? Hani dürbünü olur ya, silahın üstünden böyle gözümüzün üstüne çeker bakarız. Ona <laughs> benzer bir şekil var. Onun şeklinde ama tabii ki açık değil. Kapalı ve küçük bir çizgi geçmiş. Ekran kısmı da hani alt kısım dediğim var ya, alt kısımda üst kısım birleştiği noktada bir ekran var. Bize bunu gösteren, e, ateşi ölçtüğümüz ya da nesne ölçtüğümüzde sıcaklığı bize ekranda veren bir kısım var. Bu ekran, bakayım kaç parmak? bir, iki, iki parmak genişliğinde, kaç? üç parmakta eninde, üç parmak eninde, iki parmak uzunluğunda bir ekranı var. Bu ekranın hemen altında üç tane düğmem var. Benim bu ateş ölçerimde iki mod var. İlk modu, bir saniye.
Oda sıcaklığı yirmi altı nokta beş Celsius.
İlk ürünü açtığımızda düğmesine bastığımız zaman oda sıcaklığını ölçüyor. Sol taraftaki düğmeye bastığım zaman mod değiştiriyor. Şöyle yapalım.
Oda sıcaklığı yirmi altı nokta altı Celsius.
Dedikten sonra
Nesne sıcaklığı.
bu nesne sıcaklığı, bir kere daha basıyorum.
Vücut ısısı.
Vücut ısısı, iki tane modu var. Bir de dediğim gibi ilk açtığımız zaman bize oda sıcaklığını söylüyor. Mesela
Nesne sıcaklığı, vücut ısısı.
vücut ısısı şöyle hemen <laughs> kafama dayar gibi silahı dayıyorum. Tetiğe basıyorum.
Vücut ısısı otuz altı nokta altı Celsius. Sıcaklık normaldir. Nesne sıcaklığı.
Nesne sıcaklığına geçiyorum. Basıyorum.
Sıcaklık yirmi altı nokta bir Celsius.
Şimdi bunu peteğe de, peteğe dayayalım bakalım. Şöyle gidelim. Peteğe dayayalım. Nesne sıcaklığını bize kaç diyecek? Ben de sizler gibi merak ediyorum.
Sıcaklık otuz yedi nokta bir Celsius.
Gördüğünüz gibi tekrar vücut ısısına geliyorum.
Vücut ısısı.
Tekrar vücut ısımı ölçüyorum.
Vücut ısısı otuz altı nokta beş Celsius. Sıcaklık normaldir.
Şimdi ortaya bastığımda genelde hafıza hasarı diye bir şey diyor. Tam olarak bunu ne olduğunu ben de çözemedim. Çok zaten kullanmamız gerekmiyor. Bir yandaki düğmeye bastığım zaman
Ses kapalı.
sesi kapatıyorum. Konuşmasını engelliyorum yani. Basıyorum mesela. Bakın bastım. Büyük ihtimal ekranda gösteriyor ama tabii ki okumadığı için, seslendirmediği için biz duyamıyoruz. Tekrar basalım.
Ses açık.
Tamam.
Hata. Nesne sıcaklığı.
Bakın şöyle söyleyeyim size.
Vücut ısısı.
Vücut ısısına geldiğinde hiçbir yere dayamadan direkt mesela odanın böyle rastgele tutarak bastığın zaman hata diyor.
Hata.
Hemen vücuduma değdiriyorum. Yüzüme değdiriyorum mesela. Basıyorum.
Nesne sıcaklığı.
Pardon.
Vücut ısısı.
Ölçelim.
Vücut ısısı otuz altı nokta dört Celsius.
Bakın ölçtü.
Sıcaklık normaldir.
Şimdi rastgele odaya tutuyorum.
Hata.
Görüyor musunuz? Hata diyor.
Nesne sıcaklığı.
Kendi bir nesne olarak ölçelim.
Sıcaklık otuz üç nokta üç Celsius.
Bu nesne sıcaklığı olarak algıladığı için mi değişiyor? Onu bilemiyorum. Ama bence vücut ısısı ile nesne sıcaklığı ısısı e, fiziksel olarak da hani fizik kurallarına göre de farklı olsa gerek. Tekrar basıyorum.
Vücut ısısı.
Vücut ısısına geldi. Bu arkadaşlar pille çalışan bir ürün. E, kalem pil takılıyor. Güzel, biz çok memnunuz, çok severek kullanıyoruz. Umarım sizlerin de memnun kalacağı bir ürün olur. Biz aşağıya linkini koyarız. Fiyatı nedir ne değildir. Çünkü ben aldığımda biraz daha uygundu. O yüzden şu an fiyat e, şey nedir ne değildir onu bilemiyorum. Umarım sizlerin de memnun kalacağı bir ürün olur. Kendinize iyi bakın. Bizi takip edin. Bizi takipte kalın. Hoşça kalın.